Kuzey, Elif, ellerim çok acıyor. Kurtarın beni çocuklar. Kuzey, Elif, kim kurtaracak beni? Oturun. Aa, aa, dur Elif, çok acıyor. Tamam, tamam. Oturun yapın, oturun yapın. Hadi bakalım oturun.
Ben ben ben.
Tamam sen de otur. Çok acıyor Kuzey. Yavaş yavaş çek Kuzey. Yavaş yavaş. Aa Kuzey sen çok acıtıyorsun. Elif acıtmıyor. Kuzey ya yavaş ya. Sen çok acıtıyorsun. Bak Elif dikkatli yapıyor. Ay Elif çok şişmiş. Kuzey bir tane kaldı. Çıkaracak mısın? Al. Elif sen çıkar. Kuzey çıkaramadı. Aa, aa ya Kuzey sen çok acıttın. Anneciğim bak ne yaptın elimi ya. Yavaş yapsana, çok acıttı. Elif şuna bak, elim nasıl oldu. Mandalların izi çıktı. Elif acıtmadan çıkarıyor. Kuzey sen niye öyle yapıyorsun? Çok acıdı Kuzey. Ver bakalım, ver mandalları. Ben tekrardan yapacağım. Bu sefer Kuzey acıtmadan çıkaracak değil mi? Al bakalım Kuzey, yavaş çıkar. Bak abla sana öğretsin. Elif sen öğretir misin kardeşine bak. Şuraya bastıracaksın. Tamam tamam, bir tane göster. Aa Kuzey ne yapıyorsun ya? Elif Kuzey çok acıtıyor. Çünkü sinirleniyor. Niye sinirleniyorsun Kuzey? Niye sinirleniyorsun? Ay çok acıttın ellerimi. Anneciğim yavaş yapsana, bak ellerim çok şişti, gördün mü? Ne yapacağız? Hadi krem getir, krem sürelim, bir şeyler getir.
Anne baksana kalem.
Koş, krem getir, çok acıdı anneciğim.
Anne baksana ben kalem.
Aa, nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Anne ben kalem.
Efendim kızım. Evet çok kalemlerim var. Şu mandalları tekrardan toparlayalım. Başka mandal. Bir tane de burada var. Bir tanesi nerede Elif? Bir tanesi de burada. Gel bir de sana yapalım. Gel bakalım. Gel yanıma. Gel. Gel. Takalım mı sana Kuzey? Getir bakalım. Getir bir. <laughs> Diğer parmağını getir. İki. Acıdı mı? <laughs> Bir tane daha getir. Bir de buna takalım. Dur şu baş parmağına takalım. Başka bir tane de sarı kaldı. Sarıyı da takalım Kuzey'e. Ay Kuzey çıktı. Çıktı Kuzey, baş parmağını getir. Ya Kuzey ne yapıyorsun? Çıktı hep şaşkın çocuk seni. Getir bunu da getir. Buraya da takalım. Taktık. Kaç tane kaldı? Bir tane kaldı. Onu da takalım. Getir.
Aha.
Getir bakalım. Getir getir getir. Taktık. <laughs> Çıkaralım mı şimdi? Acıtmadan çıkaralım. Acıyor mu? Ay Kuzey. Acıyor mu Kuzey? Dur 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 bekle, acıtmadan çıkarayım. Dur dur dur. Çıkardım. Tamam, götürüyoruz artık mandalları. Arkadaşlar ben şimdi bunların içine su doldurdum. Ne yapacağım? Birine tuz katacağım. Elif hangisine katayım anneciğim?
Ee, kırmızı olana.
Tamam, kırmızı olana tuz katacağım. Sarı olana katmayacağım.
Evet bence.
Kuzey ile babasına bir şaka yapacağım. Bakalım hangisine tuz gelecek? <laughs>
Bana bir kere gelmiş tane hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum anneciğim, sana gelmişti.
<laughs> Ay nasıl
Elif çaktırma. Çaktırma, onlara bir şaka yapalım. Hmm.
İçindekileri sığır anne anlarlar.
Evet sileceğim anneciğim onları şimdi, bekle. Evet attık. Şurayı da iyice temizleyelim.
Şekere benziyor.
Şimdi Elif kapatacağım ben bunları. Elif hazırsak gidiyoruz biz.
Sen hazırsan bir tane iç, ben ödevimi yapayım.
Gidiyorum. Hadi bakalım hangisini seçecekler? Sarı mı, kırmızı mı? Kuzey, ben seni getirdim babanla. Bak bakalım. Kuzey, yavaş Kuzey. <laughs> Hadi birini al bakalım. Biri tuzlu, biri de normal su. Hadi için bakalım Kuzey. İç bakalım.
Aa, normal su bu.
<laughs> Kuzey.
Çok kötü.
Kuzey ne oldu? <laughs>
Benimki normal su Kuzey.
Kuzey dökülüyor. <laughs> Kuzey nereye gidiyorsun? <laughs> Gel bir daha dene Kuzey. Emin misin? Tuzlu mu? Bir daha dene bakalım.
De bunu dene Kuzey.
Kuzey. <laughs> Hadi onu dene. Nasıl Kuzey? Bu iyi mi? Bir de bunu dene bakalım. Bir de bunu dene bakalım. Bu nasıldır? <laughs> Ne oldu anneciğim? Çok mu tuzlu? Kötü mü? O nasıl peki Kuzey? Güzel mi o? Sevdin mi? Bu kötü o zaman Kuzey, ama sen seçtin anneciğim. Ben demedim ki sana bunu seç diye. Sen kendin seçtin. İyi, bunu götürelim o zaman. Onu sen sevdin değil mi? O güzel. İçmeye devam et o zaman. Ben sana şaka yaptım babanla. Kuzey hadi gidiyorum ben. Ben. Ne yapıyorsun Kuzey? Aa, babaya tattıracak. Bakalım.
Aa,
Ya. <laughs>
çok kötü bu Kuzey.
Hadi baba onu denesin.
Çok güzel.
<laughs> Kuzey sen dene. Sen dene bir de tuzluyu.
Bunu ben içeyim Kuzey.
Al bakalım bir de sen dene Kuzey. İç Kuzey tuzluyu. İç bakalım. <laughs> Ne oldu? <laughs> Midesi bulandı. Kuzey bunda çok güzel tatlı su var. Bunda da acı tuzlu su var ve çok kötü midem bulanıyor değil mi? E, e, pis. Çocuklar çok güzel parka geldik. Hangi kaydıraktan kayacaksınız? Aa, Cadı teyze de burada. Çocuklar ne yapacağız? Aa, o da gelmiş. Aa, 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 aa.
Önce ben kayacağım. Hayır. Hayır.
Aa, sizi kaydırmıyor Elif Kuzey.
Hayır ben kayacağım. Ben kayacağım.
Aa, o kayıyor. Aa. Neyse siz kayın şimdi de hadi. Hadi kay Kuzey. Hadi kay Elif. Tamam kaydınız.
Hadi gelin bakalım çocuklar, bu sefer de yeşil kaydıraktan kayalım. Gelin bakalım. Gel Kuzey.
Hayır, önce ben kayacağım.
Aa, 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 sizi kaydırmıyor. Aa.
Hayır, ben kayacağım.
Kuzey Elif çocuklar sizi kaydırmıyor. Ne yapacağız? Aa, kendi kayıyor, şuna bakın. Neyse bu sefer de öyle yapın bari. Kayın bakalım. Kayın kayın kayın. Kay Kuzey kay kay, tamam. Şimdi hangisinden kayacaksınız?
Turuncu.
Turuncu hangisi? Turuncu çok küçük anneciğim. Büyük turuncudan kayın o zaman. Bakın orada dev gibi büyük turuncu kaydırak var. Hadi bakalım. Aa, yine size izin vermiyor. Elif cadı teyze, bu nereden geldi böyle parka ya? Yine kendisi kayıyor. Aa, şuna bak ya, kendisi kayıyor yine. Kuzey ne yapıyorsunuz? <laughs> Dövüyorsunuz. Kuzey cadı teyzeyi niye dövüyorsunuz anneciğim, yapmayın. Kaysın kaysın, boş verin. Kaydı yine. Sonra Elif kaydı. Şimdi de Kuzey kaysın. Hadi bakalım. Tamam, son olarak sarı dönenli kaydıraktan kayın. Koş Elif, sen kap. Elif koş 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 anneciğim, koş. Koş yakala kızım, koş. Kuzey koş koş yakala Kuzey. Kuzey çabuk koş. Aa, yine o kayıyor Elif. <laughs> Yine cadı teyze kayıyor Elif. Elif bu sefer bari sen kay. Elif kay hadi, kay hadi, yapacaksın. Kuzey koş, ablaya yardım et Kuzey. Kuzey ablana yardım et çabuk. Aa, aferin Elif, başardın, yaşasın. İlk önce sen kaydın. Kuzey çabuk kay. Sarıdan kay çabuk. Kay çabuk sarıdan. Hadi bu sefer sen kay anneciğim. Cadı teyzeyi kaydırmayalım. Hadi bir, iki, üç. Kuzey de kayıyor. Yaşasın. Kuzey niye ağlıyorsun? Hayır alamayız Kuzey. Hayır anneciğim, ne istiyorsun ki? Ne istiyorsun? <gasps> Aa Elif kardeşine bak Elif. Elif. Tamam anneciğim, bir tane bakarız şimdi. Kardeşine bakar mısın? Kuzey kalk oradan. Kalk. Kuzey kalksana. Ne istiyorsun? Aa, Pepe istiyorsun. Işıklı Pepe, ışıklı oyuncaklı Pepe. Aa, burada da var Kuzey. Burası hep Pepe. Evet çok güzel anneciğim. Kuzey nasıl alacağız ama bunu? Bakayım be. Ay motor sürüyor Pepe. Bu da motor sürüyor. Bu nasılmış? Bu da ışıklı ve sesliymiş Kuzey. Ama alamayız Kuzey. Hayır. Anneciğim hayır. Babanı beklememiz gerek. Baban yokken nasıl alacağız? Ay çocuklar babanızı bekleyeceğiz. Bekleyin tamam mı? Baban geldikten sonra.
Tamam baban gelsin babana söyleyelim olur mu?
Ben o zaman bunu göstereyim babama.
<laughs> İlk önce baban gelsin ondan sonra.
Ben onu
Kuzey babayı bekleyelim. Baba geldikten sonra <laughs> bağırma. Hayır çıkarma dur şimdi baban gelsin. Baban telefon alıyor Kuzey. Kuzey hayır çıkarılmaz onlar. Onlar çıkarılmaz. Tamam bağırma anneciğim. Pepe'yi çıkarmaya mı çalışıyorsun? Gel biz logo alalım. Sen logo istiyordun az önce. Gel logo istiyordun.
Baksana ne buldum.
Al bakalım Kuzey. Al. Al anneciğim bunları aldık hadi. Hadi götür kasaya diyelim. Kuzey nereye gidiyorsun gel. Kuzey gel buraya. Gel bunları aldık sadece gel. Hadi gel gidelim ödeyelim parasını. Gel. Al bakalım. Al. Al bunları. Biri squishy biri de böcek aldık. Hadi gel parasını ödeyelim Kuzey. Elif gel biz ödeyelim anneciğim. Al seninkilerini de al hadi. İkisini de al.
Anne alamıyorum ya.
Bunu da. Elif bebeğini aldık. Kocaman bebek aldın ya.
Evet bu.
Kuzey Elif'e biz ne aldık? Gel bak Kuzey. Gel bak Elif'e ne aldık biz? Bebek aldık.
Anne baksana boyumun şurası.
Kuzey bu senin kadar biliyor musun? Kocaman. Götür babana ver de alalım. Hadi götür bakalım. Götür götür ver babana. Onu da koy. Tamam aldık tamam mı logonu Kuzey? O ne Kuzey? <laughs> Bunlar panda Kuzey.
Panda.
Kuzey burada böcekler de var.
Anne.
O ne anneciğim?
Miyav.
Kedi mi?
Evet.
Bakayım aslan.
Sen, anne sen.
Aslan o. Annesi yok. Annesi yok onun.
Bunun annesi var.
Evet. Kuzey bak. Kuzey şunlara bak.
Kral yok.
Bak başka bir sürü var. Kuzey bu ne Kuzey?